Maçın kahramanı. Gerçekten E grubunun liderlik müsabakasıydı. İki takım da 6 puanla buraya gelmişti. Gücünüzü bilerek, oynayarak, seni iyi kullanarak, rakibi iyi tanıyarak, iyi analiz ederek çıktınız maça. Gerçekten de müthiş bir maç kazandınız. Belki şu an farkında değilsiniz, belki çok seviniyorsunuz ama gerçekten büyük iş başardınız bence. Sen neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Şimdi TGS tabii bu turnuvanın gediklisi bir takım. Çok tecrübeliler. Geçen senenin finalisti. Üstüne bir de 3-4 tane iyi transferleri var.
Bütün analizler yapılmış.
Evet, iyi hazırlandık rakibimize. Çok saygı duyuyoruz gerçekten. Biz de oralarda oynamak istiyoruz. Genç bir takımımız var. Gördüğünüz gibi. Ben kaptanım, düşünün yani. Tecrübeli abilerimiz var. İyi bir uyum yakaladığımızı düşünüyoruz. Gerçekten TGS maçın çok net hakimiydi. Birazcık haddimizi bilerek oynadık ama bu takıma karşı böyle oynayacaksın. Kazanmak istiyorsan böyle oynayacaksın. Normal. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten inandık. Güzeldi. İnşallah önümüzdeki haftada BMS ile oynayacağız. Onları da yenip direkt evet lider tamamladık.
Peki sezona yani grup turnuvaya yeni gelen bir ekipsiniz. 3 maçta 9 puan gibi bir beklentiniz var mıydı? Ya da kendinizi nerelerde göreceksiniz? Bunu da biz dinleyelim sizden.
Şöyle ilk başta tabii önce bir kendimizi denemek istiyoruz. İyi bir hazırlık dönemi geçirdik. Bayağı da bir maç yaptık. Kendi aramızda rakiplerle oynadık vesaire. İnşallah gruptan çıktıktan sonra da takviye yapacağız takıma. Güzel bir uyum yakaladık. Bakalım güzel yerler.
O zaman paparalamaya devam mı diyoruz?
Öyle diyoruz bakalım hadi.
Peki, ayağa sağlık, iyi akşamlar.